Bir yerlere gelmiş filan. Geziyor. Süleyman Aleyhisselam sormuş. Hüdhüd nerede? Bir aramışlar, bakmışlar filan. Yok ya Süleyman demişler. Hazreti Süleyman soruyor çünkü sebebi şu. Hüdhüd'ün vazifesi Süleyman Aleyhisselam namaz kılacağı vakit abdest alınacak temiz suların yerini tespit etmek. Uçuyor ve diyor ki bak burada diyor işte bir şey var. Güzel su var. Oraya gidip namaz için hazırlıklar yapılmış. Hazreti Süleyman Aleyhisselam abdest alacak. Suyun yeri sorulacak ama Hüdhüd ortalıkta yok. Hazreti Süleyman kızıyor. Ve diyor ki, kızıyor da bak burada çok güzel bir nüans var. Onu söyleyelim. Bana ne oluyor ki kuşlar arasında Hüdhüd'ü göremiyorum? Nezakete bakar mısınız? Zarafete bakar mısınız? Hani şunu demiyor. Hüdhüd'e ne oluyor ki bize sormadan, danışmadan alıp başını buradan gidiyor demiyor. Bana ne oluyor ki kuşlar arasında Hüdhüd'ü göremiyorum? Bu aynı üslubu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın femi güherinden de zaman zaman işitiriz. Mesela birisine kızdığı vakit falancaya ne oluyor ki böyle yapıyor demiyor. Bu insanlara ne oluyor ki şöyle şöyle yapıyorlar diyor. Genel. Zaten şöyle derler. Bir kişiyi yaptığı bir hatadan dolayı kalabalığın içerisinde uyarmak yani ona zulümdür. İki şey önemli burada. Birisi bir yanlış yapabilir. İnsanız, biz de bir yanlış yapabiliriz. Yanlış yapanı birincisi herkesin içinde uyarma. İkincisi yaptığı yanlıştan hemen sonra uyarma. Hata yaptı. Hemen sen böyle faydası olmaz. Hatta tam tersi bir netice bile doğurabilir. Ne zaman? 3 gün sonra. Sabah bir şey yaptı. Akşam. Bir yerine getirip bir cümleyle söyle ve geç. Çok daha tesirli oluyor derler.